Evet arkadaşlar, durumu kısaca izah ettim. Şimdi söyleyin bakalım mahallemizin nesini ünlü edelim?
Başkanım, benim çay zaten böyle çok ünlü ya. Biliyorsun Özal'a çay da yapıştırdık burada. Bence çay olsun.
Mesut öyle yapıştırmalı falan bir şey değil ya. Yani böyle bir yemek falan olması lazım.
Evet, yemek olursa tanıtımı daha kolay olur.
Şey, hamsi olsun.
Ya hamsi olur mu? Bizden bir şey, mahalleden bir şey diyorum.
He. O zaman şöyle diyeyim başkanım, palamut olsun. Bizzat ben tutarım palamutları. Olmaz mı?
Ya kardeşim bırak şimdi hamsi, palamutu ya, Allah Allah. Ya Mustafa bence bol etli bir yemek olmalı. Yakışır buraya.
Ya etli yemek her yerde var. Ama her yerin bir tıraşı yok. Bizim de tıraşımız ünlü olabilir.
Sinan, kes tıraşı abicim. Tıraşın ünlüsü mü olur ya?
Aynen.
Abicim neden olmasın ya? Asker tıraşı yok mu mesela? Sonra Amerikan tıraşı var, punkçu tıraşı var. Çınaraltı tıraşı da olabilir gayet.
Ya zaten sen berberliğe devam edersen bizim mahallenin tıraşı çok meşhur olacak ya. Senin dükkana giren adam kuşbaşı halinde geri çıkıyor.
Ya Fehmi abi kursa gideceğim ben, düzelteceğim.
İyi de abicim biz şimdi meşhur olsun dediğimiz şey hemen meşhur olacak mı bakalım?
Olur Mehmet abi, olur. Yeter ki biz inanalım. Hadi bir yemek söyleyin.
Pastırma!
Pastırma olur mu ya?
Evet.
Gazanfer Bey kusura bakmayın ama ya şimdi bu pastırma işi sizin o Almanya'da böyle conta sıkmaya benzemez fabrikadaki gibi. Zor iştir, siz beceremezsiniz bu pastırma işi.
Etler kurudu beyefendi. Yarın çemenleri bir süreyim de ondan sonra görün siz pastırmayı.
Hala pastırma diyor ya. Arkadaşlar daha parlak fikri olan var mı başka?
Rus salatası.
Hayır efendim, Rus salatası olmaz. Bizim mis gibi mevsim salatamız var ya.
Ya oğlum ne güzel Rus salatası işte ya, mis gibi.
Rus salatası olmaz.
Rus salatası olsun ya.
Bari çoban salatası olsun ya.
Evet.
Ya salatayı bırakın, yemek düşünün. Daha böyle şey bir şey.
Yoğurt olur mu? Olmaz. Ama o da kalınca da meşhur. Olmaz.
Bence bol etli yemek yememiz lazım. Ya Elvan'ım ne oldu?
Sana ne? Sana ne? Sana ne? Hadi doğru sana ne bakayım? Hadi.
Ya ama baba şimdi...
Bana! Bir daha seni öyle şeylerde görürsem ne yapacağımı biliyorsun, haberin olsun.
Ya baba ama şimdi neden böyle söylüyorsun? Sen de karşıydın harç paralarına.
Konuşma. Konuşma. Onu devlet koyduysa o arz mıdır? O, neyse artık onun adı. Onun bildiği bir şey var, ondan koydu. Bunu ben düşüneceğim. Bunu öderim ben. Sen Hadi bakayım sadece derslerini düşün. Başka bir şey düşünme.
Elvan'ım ne oldu ya? Ne oldu?
Bak hala konuşuyor.
Anlatsana.
Sana ne? Sana ne?
Bu adam niye bağırıp duruyor sana evde ya?
Ya tabii ki de bağırır ya. Tabii ki de bağırır ya. İstemedik ki kızı gidip ya. Senin yüzünden pef sana.
Ya kızı vermiyor, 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 vermiyor kızı.
Ya neden vermiyor, neden vermiyor? İşte elimize çiçek aldık mı, çikolata aldık mı, gittik mi istemeye? Gitmedik işte. Pef sana.
Sen evlilik teklif ettin mi?
Ettim ya, ettim, ettim.
Ne dedi, evet değil mi?
Yani işte tam diyecekti. Ondan sonra Erol Taş Baba Sami girdi. Ondan edemedim. Pef bana ya.
Pöf bana ya! Sen kıza evlilik teklif etmemişsin. Ondan sonra sıra bana gelmedi ki. Sen önce evlilik teklif edeceksin, sonra ben gidip isteyeceğim. Oğlum, pöf bana ya, pöf bana ya.
Sana niye pef? Bana pef olacak ya o zaman ya.
Evet, sana pöf, pöf. Pöf oğlum pöf.
Eder herhalde, eder mi? Şimdi ben teklif etsem ondan sonra eder herhalde inşallah.
Eder. Eder mi etmez mi?
Kabul eder mi?
Ya sen daha iyi bilirsin benden. Kız senin sevgilin.
Eder, eder, eder ya.
Kız senin sevgilin mi değil mi bir kere? Yoksa sen kendi kendine mi hayal kuruyorsun?
Ben yok, sevgilim benim. Yok Keseceğim kendimi, hadi gidelim eve ya.
Ya insan babasına böyle böyle.
Ya pef ya.
Ne oldu be?
Çatatoy ya. Babam haklı esasında. Ya kız daha bana evet demedi ki.
Doğru.
Ben esasında ne yapmam lazım biliyor musun? Bir tane yüzük alıp karşısına geçip ona evlenme teklif etmem lazım ya. Ha?
Olabilir, bilmiyorum ki.
Dur dur. Evet, hatta ne yapmam lazım biliyor musun? Böyle güzel giyineceğim, tamam mı? Ondan sonra böyle saçlar falan böyle güzel olacak, tamam mı? Bazen böyle dağınık ya. Daha güzel olacak, jilet gibi olacak. Karşısına geçeceğim, tamam mı?
Evet.
Diyeceğim ki ben seni seviyorum. Tamam mı? Ben seni seviyorum, çok seviyorum. Yani elim ayağım titriyor, kalbim küt küt atıyor.
Tamam ben oyum şimdi. Yap şey yap, prova yap.
Tamam. Tamam yapıyorum. Elvan.
Efendim Şahin.
Ben seni çok seviyorum ya. Ya seni ben her gördüğümde kalbim küt küt atıyor. Bak.
Çok güzel söyledin. Kuzen ben bile etkilendim ha.
Diz çök. Diz çök. Cem böyle. Benimle evlenir misin? Ha? Ne diyorsun?
Şahin.
Ne diyorsun?
Bilmiyorum ki. Yani ben olsam kolay da o zor.
Yok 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 dur öyle değil bak. Nasıl yapmam lazım biliyor musun? Esasında Mavişim.
Buraya ilk geldiğin günü hatırlıyor musun? Benim seni ilk gördüğüm günü.
Evet Şahin, hatırlıyorum.
İşte her şey o zaman başladı Mavişim. Kalbimin sadece kan pompalamaya yaradığını zannediyordum ama yanılmışım ben. O güne kadar hep böyle hayatı yaşıyordum. Ama boş yaşamışım. Ne zaman o senin maviş gözlerini gördüm, işte hayat benim için o zaman başladı. Mavişim, sana bir şey sormak istiyorum.
Tabii. Şahin.
Bir ömür boyu beni sevebilir misin? Benimle yaşlanır mısın? Omuzumda ağlayıp kollarımda güler misin Mavişim? Benimle evlenir misin?
Evet.
Evet. Evleneceğiz. <laughs> O zaman yok bu bana <laughs> büyük. Baksana değil mi? Şuraya. Değil mi? Evleniyoruz.
Ne oldu be?